New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam canlarım. Yepyeni bir Pubg Mobile ile günün ilk videosuyla karşınızdayım. Ver abi. Ver abi. Abi çok kasıyor. Çünkü ilk video hep benim böyle arkadaşlar. Oynayacağım direkt. Direkt oynayacağım. Bir mi? Yukarı çıkıyor. Özür dilerim kanka. Özür dilerim. Ee başka gelen? Abi buraya gelen olması lazım. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar burası şey ya. Çok güzel yer yani. Yok. Hemen şuradan bir bomba yapalım abi. Hemen şey A yapalım. Hemen hızlı bir şekilde adam aramaya devam. Gelen olmadı buraya başka. Bir ses var çünkü başka ses yok. Ver artık şu ağı be. Oh Allah'a çok şükür. Tamamdır abi. Ağımızı hallettik. Şimdi yapmamız gereken rakipleri bulmak. Biri geldi. Dur abi özür dilerim. Özür dilerim. Alta mı girdi? Ş- Şunun altında galiba. Bu şey lan. Şöyle bir... Abi. Biraz önceki adam silah elime gelmiyor. Ananı bak ha bak ha bak. Şimdi abi bütün işin seyri her şeyi değişti arkadaşlar. M G alarak bilginiz olsun. Ben bu adamı niye fark etmedim? Sesi de sonradan geldi. Tamam sıkıntı yok. Yine de hallettik. Şu kaskımızı, seyyar trambolinimizi, her şeyimizi alalım. Kalan arkadaşlar vurmaya doğru gidelim. İki kille başladık. İkisi de aynı kişi. Şurada birini mi gördüm ben? Evet. Yo bir değil iki. Allah'ım kıyamam size. En sevdiğim senaryo abi. Hemen almamam lazım. Biraz gelsin. Birini bayıltayım. Arkadaşını kurtarmak için can çekişsin abi. Aynen böyle kardeşim. Oğlum ben bunu nasıl alamadım dokuz yüz doksana? Geçmemiş abi. altı yüz altmışta kalmış. Kardeşim çok fena yanarsın bak ben sana söyleyivereyim. Bu tamam.
Vururum bak arkadaşını. Göster çabuk. Evet. Hayır ya. Kafaydı o. Evet. Şu kaya bir, ben bir molotof atayım mı? Gitmedi mi lan? Püh, Allah belanı vermesin. Bomba atalım bize. Şöyle bir bomba. Bir de şöyle bir bomba. Evet. Hadi be kardeşim, çok oyladınız ama ya. Birim lan birim. Siz satın, bir şeyler yapın, gelin bana. Ama sen hak ettin abi. Şöyle bir yanmayı hak ettin. Açı vermek zorunda. O zaman abi sana ağzının tadıyla bir Hacı Bekir lokum hazırladım ben. Yakala şunu. Abi bu işte bir sıkıntı olmasın ya. Oğlum benim bunlar işlemiyor mu lan? İki tane attım. Cayır cayır yanması lazım. Heh. Ulan ne oyaladım be. E onun kili mi geldi bana? Dur abi. Tamam. Beleşkil. En sevdiğim arkadaşlar. Şimdi iki kere aynı adamı vurduk. Bir şuradakini vurduk. Üç. Bir A, şunu yaktık dört. Bir de şu beş. Tamam. Kilimiz doğru. Ama orada birileri daha var. Abi hiç korkmuyorum. Çünkü abi neden diye soracak olursanız ağım var arkadaşlar. Hepsine çok rahat bir şekilde oynayabilirim. Gelen giden olmadı daha. Başka? Ulan şöyle günün ilk videosuyla güzel bir şekilde bir şeyler yaparsak siz saygı ve sevgi değer izleyicilerimize hediye edeceğiz bunu inşallah. Evet arkadaşlar, buradan artık gidebiliriz. Kaskımız üç, yeleğimiz üç, çantamız üç. M G'miz var. Ve Kar doksan sekiz ile. Şunu da açalım. Ver abi şu paracıkları. Biraz sonra bir M yirmi dört falan çekeriz. Ama adamlar nerede? Arayıp bulacak arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Abi şöyle bir tepeye geldim. Buradan her yeri görebilirim. Her yeri. Ama hala bir adam göremedim abi. Bırak adamı, ses bile duyamıyorum ya. Oğlum bunlar başka haritada mı çatışıyorsunuz lan? Yok abi baksana. Aha.
Bot sıkıyormuş. Gerçek adama sıkıyor bot. Tamam, orada bir adam var abi. Hiç değilse onun bilincindeyiz. Ee, başka? Bu arada arkadaşlar beğenen, paylaşan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler. Hepiniz kocaman seviyorum hepinizi. Gittikçe kanalımız büyüyor ve bu tabii ki sizlerin sayenizde arkadaşlar. Abi şu bir de M G'den üç mermi bile harcasan reloadlamak istiyorum nedense ya. Sizde öyle bir şey var mı? Yoksa sadece bende mi bu yani? Psikolojik olarak herhalde şeyim ya. Hani psikolojik olarak reload diyorum sanırım. Tahminlerime göre. Evet abi neredesiniz? Kask üçüm var. Tek yemem kaska. Abi oynamam lazım. Çünkü çok canımı sıktı. iki. Birileri nerede? Yukarıdan gelmesin de. Dışarıda sesi. Bir daha var. Sağda. İçeride mi dışarıda mı? Tamam. Şunları hallettik. Şunu hemen reloadlayalım. Enerjimizi dolduralım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Canlama kartımızın süresi dolmuş. Zaten adam kalmadı. Normaldir. Hemen şuradan biraz mermi tedarik etmem lazım. Hemen bir versus dördümüzü kısa bir zaman içerisinde tamamladık. Abi niye mermi alamıyorum ben ya? Şu dursun da şu seyyar trambolinle birini bırakayım. Şu altı x at abi. Tamam ya yeter. Gidelim abi. Kalan iki. Onlar da nerede kim bilir. Şöyle ağa geçeyim de kaçma gibi durumum olursa direkt ağın sayesinde kaçarım da sağdan da biraz tedirginim abi. Bunlar nerededir nerededir? Abi şu karşı evde olabilirler ya. Alanla beraber gideyim şöyle de.
Abi şöyle alandayım. Şuraya bir yatayım. Ha evet. Birini gördüm valla. Oo, ikisi de orada, tamam. Dedim ya. Ayrıldılar ama bunlar. Kardeşim niye ayrılıyorsunuz ya? Şöyle kulübeyi almak istiyorum abi. Alanda değil kulübe. Aynen. Şuradan görebilir miyim peki? Tamam. Şu Arabişko kardeşimiz gitti. Öteki kardeşimiz de burada burada. Ben ilk başta nasıl alamadım onu? Arkadaşına falan geçmesin de. Soldan oynar abi tahminlerime göre. Yaklaşacak biraz. Şöyle alandayım abi. Evet. Adamına doğru sürükleniyor. Ama adamı nerede? Abi göreyim de şartlar eşit olsun be. Oğlum kayada falan değil. Aa kayada. Kaldırmış. Kaldırmış. Yok kaldıramamış. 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 Al kardeşim şöyle bir Hacı bir lokumu. Bir tane daha al. Ne oldu? Oyun gitti. Yapma. Yapma. Sakın yapma. Abi ne oldu? E oğlum bu adam nerede? Şuna bak. Oyun bir buçuk saat sonra geliyor abi benim. Orada mı acaba hala? Molotof gitmedi oraya. Bir daha deneyeceğiz abi. Hatta bir tane daha deneyeceğiz. Cam basmam lazım. Alan gelecek üç saniye sonra. Bu alan bana cayır cayır vurur abi. Evet oynuyorum lan. Megan var lan. Göster. Hadi. Megan var abi. Sıkıntı yok. Halledecek. Göstermiyor abi.
Hadi kardeşim. Canını fulluyor. Yat aşağı. Yat aşağı, konuşma, yat aşağı. Abi oyun donar mı orada ya? İşte böyle bir saçmalık arkadaşlar benim sistem.
Victory belongs to us.
Zafer bizim. Günün ilk maçıyla winimizi aldık. Sizlere hediye ediyoruz. Kanala abone olmayı ihmal etmeyelim. Evet arkadaşlar, on iki leş bin altı yüz altmış altı hasar ile muhabbetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Kendinize dikkat edin. Kucak dolusu öpüyorum sizlere.